Bismillahirrahmanirrahim. Miladiye hicri çevirmek için nasıl bir hesaplama yapılmalıdır? İlk öncelikle miladi hicri çevirmek için 579 azaltırsın. Bak, miladi hicri çevirmek için. Hicri miladiye değil. Miladiye hicriye çevirmek için 579 azaltmalısın. Peki hicri miladiye çevirmek için asıl konuya geldik. Hicri miladiye çevirmek için ne yapmalısın? Bu arada hicri miladiden küçüktür. Haberiniz olsun. Hicri miladiye çevirmek için 579 fazlalaştırman lazım. Yani kısacası hicri miladiye çevirmek istiyorsan 579 eklemen lazım. Miladiye hicri çevirmek istiyorsan 579 azaltman lazım. He, bu arada bu hesaplama yıldan yıla değişir. Mesela diyelim ki 2026'yı hicri olarak yapmanı istiyorsun. Bunun için hesaplamaya göre 2605 yılına gelmen lazım. 2605'te 2026'yı hicriye yapabilirsin. Böyle yıldan yıla değişir. Yoksa yok 2025 sadece 2025 için öyle bir şey yok. Yıldan yıla değişir. Ama hesabın kendisi değişmez. Bunu söyleyeyim. Yani 5 artı 579 eski 579 var ya. İşte onlar değişmez. Sadakallahu lazim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.